İdrar kaçırmak hayat kalitesini son derece olumsuz yönde etkiler. Öncelikle idrar kaçıran kişiler kendilerini hayattan soyutlarlar. Çünkü dışarı çıktıkları zaman tuvalete gitmek büyük bir problemdir. Alışverişe giden bayanlar bile gidecekleri yerleri oralarda tuvalet olup olmamasına göre seçerler. Gündelik yaşamları son derece olumsuz etkilenir böylece. Ayrıca yine hanımların cinsel yaşamları çok olumsuz etkilenir. Çünkü ilişki sırasında idrar kaçırma vardır bu kişilerde çoğunluğunda. Bunun dışında gece uykuları yoktur. Gece boyunca 3-4 kez idrara kalkmak zorunda kalabilirler. Beraberinde zaten bir takım sağlık sorunları daha getirecektir. İdrar yolları iltihabı gibi. İdrar yolu iltihabı olması halinde de genel sağlık sorunları, işte düşkünlük, ağrı gibi problemlerle karşı karşıya kalacaklardır. Defalarca tedavi almak zorunda kalacaklardır. Gece uykusu olmayan insanlar ayrıca gündüz iş hayatlarında da başarılı olamazlar. Çünkü sabahları hep yorgun kalkacaktır bu insanlar. İşe yorgun gideceklerdir. Sürekli hijyenik ped kullanmak zorunda kalırlar. Bu da sosyal hayatlarını çok etkiler. Maalesef koku faktörü vardır. Dışarıdan da hissedilebilir bu idrar kokusu. Kendileri bunu fark etmeseler bile etraflarındaki insanlar bunu anlayabilirler. Mutlaka tedavi edilmesi gereken bir sorundur bu yüzden. Uzun dönemde de ciltte dermatit dediğimiz tahrişler, cilt enfeksiyonları, cilt iltihapları oluşabilir. Onlar da ayrıca yine tedavi etmek zorunda kaldığımız durumlar haline gelirler. O yüzden hayat kalitesini son derece düşürür idrar kaçırma.